İşte kendi yaptığımız DS karakteri TS 365. İşte animasyon. CapCut'tan yaptık arkadaşlar. İlk CapCut kullandığımız video. Bu animasyonu yapmak için çok uğraşmanız gerekiyor. Çok uğraştık biz. Asıl ben uğraştım. Kendi bir kere bile şey yapmadı. Şimdi bana pro diyor. Evet, animasyonu siz de yapabilirsiniz. Bir arkadaş paylaşmış. Ben de oradan animasyonunu yapmaya çalıştım. Adam cidden doğru söylemiş de. Abi ne oluyor? Allah kahretsin. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Bir sürü şey düşüyor. Her neyse. Yani yapabilirsiniz. Çok kolay bir şey. Bakın şuna.
Evde yapay perdinde yaşarım.
Evet, evde yapmak çok kolay. CapCut'tan yapıyorsunuz. Zaten o videoyu da görürsünüz. Şöyle yazabilirsiniz. Google'a şöyle yazın. Nasıl yazıyordum? Ha. Kendi DS animasyonumu nasıl yaparım diye yazın. Adam orada gösteriyor. Bir de kendi DS karakterimi nasıl yaparım onu da yazın. Oradan karakteri yaptıktan sonra şey yapacaksınız animasyonu.
Evde
Her neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.